Ha o elinde tutup köyde gezeceğim demiştim sana.
Deli Tahir sözüydü o.
Kalelilerin ufak gelini gördün mü kız?
Gördüm. Utanma geldi geldi önünde pazara.
Ha buraya da ne işi var idi?
Hiç sorma ya.
Oo, Saniye buna nasıl izin vermiş?
Çocuklu da karıymış.
Hadi bakalım seç.
Ne seçeyim?
Ne bileyim kızım da. Elma, armut, muz. Seç işte, zaten getirdin erkek adamı pazara.
Allah Allah ya. Erkek adam pazara gelemiyor muymuş?
Vallahi o adamın ikinci pazara gelişi. İkisinde de aynı kadın yüzünden geldi. Nesisin?
Ne demek nesisin?
Karısı değilim dedin. Nesisin o zaman?
Seni ilgilendirmez.
Metresi misin?
Seni öldürürüm ben.
Yengem pazarda yok.
O zaman çok ödüktün. Beni kolumdan tutup sürüklemiştin.
Onun karısı değilsin diye nara atmak geliydi içimden.
Elma seçeyim o zaman ben. Elmalı kurabiye yaparım. Yiğit çok sever.
Sen. Hiç zahmet etme. Bence biz elma alalım, kurabiyeyi yengem yapsın. Yazık yiğide.
Tahir ya.
Ha, bunu koy.
Hayır, onu beğenmedim.
Ya alma onu, eziğinden alırsın bak.
Ya Tahir çıkarmasana poşetten. Ya o olmaz Tahir ya. Ya hayır, onu istemiyorum Tahir. Ya Tahir kocam.
E kız, ben ömrü hayatım boyunca böyle rezillik görmedim. Bir de utanmadan almış getirmiş karıyı pazara.
Karım diye hazmetmiş, koynuna almış da pazara getirmiş çok mu? Dön haydi dön. Ne alacaksak alalım, bereketi kaçacak pazarın.
Ablam, iyi misin? Hadi.
Saniye. Laf sözü olur millete demeden küçükken de pazara getirmişsin he mi?
E kız vallahi bravo.
Ne etmişim, ne etmişim?
Aha. Tahir'le dul karısı işte orada. Bilmey miydin?
Oy yengesinin paşası. Sıfatını sevdim. Nefes almış da çıkmış meydanlara.
Lafı sözü size mi kaldı? Getiririm getirmem. Siz kendi işinize bakın. Haydi, haydi. Haydi.
Evlenmişsin.
Evet. Görüşürüz Mercan.
Elma almışsın.
Götür ablanı.
Ablam haydi. İşten eve gelirken ekmek de alırsın.
Mercan saçmalaysın.
Ana! Bak iyi ki elma almadık. Hayırlar almış baksana.
Gördüm, gördüm. İyi ettiniz oğlum.
Ne oluyor burada? Doğum vardı bitti. Şimdi pazar ediyoruz Türkan yenge. Ne oldu? Sıkıntı mı var?
Vallahi bizde bir sıkıntı yok. Asıl sıkıntı sizde olmalı Asya.
Bizde sıkıntı falan yok. Bizden sıkıntısı olan da karşıma çıksın tabii yerse. Haydi Nefes. Yenge işiniz bittiyse gidelim. Haydi.
Bitti bitti geliyoruz.
Bu nasıl bir rahatlık? Dul karıyı gelin ettiğiniz yetmedi de rezilliğinizi cümle alem görsün mü istediniz saniye?
Gelin benim, uşak benim, rezillik benim. Size ancak fışkı yemek düşer. Yürü Asiye.
Hada büyük kapak. Hava bile sızdırmaz.
Çok büyük bir hata yaptık. Hiç gelmemeliydik.
Nefes bana bak. Bana bak dedim. Nefes, hata yapmadık. Bu millet buna alışacak.
Ama Mercan... Ya kızı görmedin mi? Hiç iyi değildi.
Değildi, evet.
Herkesin canını yakıyoruz.
Ay, ayaklarım şişti. Haydi aç arabayı. Elticiğim geç.
Asiye abla.
Haydi geç. Saniye Hanım kapmadan kapı ön tarafı. Sana öğretecek çok şeyim var benim, çok.
Pazara gelirken aklından ne geçirdi Tahir?
Karımla alışveriş ettim ana. Suç mu? Bin ana, bin, bin.
Saniye Hanım sizin arkanızdan sizi bir goridi, bir goridi. Aha, dedim şimdi pembe kar yağacak.
Korudu.
Ya ne edecektim? Sancı karnımın içinde. Söyleyip de el alemi güldüremem. Ben kusarım kızılcık şerbeti içtim derim ben.
Kan kusmayı sen istedin ana.
Kız nereye?
Tahir koş koş getir şu deliği. Koş.
Mercan. Konuşabilir miyiz?
Ablamın seninle konuşacak bir şeyi yok.
Nazar. Bırak. Mercan. Tahir öyle sandığın gibi eve ekmek alıp gelmiyor. Biz sadece oğlumu kaybetmemeye çalışıyoruz. Ben senin kurduğun hayalleri yaşamıyorum Tahir'le. Ne olur üzülme. Ben o hayalleri Tahir'in beni sevmediğini bile bile kurdum. Acımın sebebi bu değil. Ne o zaman?
Acımın içinde boğulmak, çıkamamak. Sen anlamazsın. Sen neler çekmişsin. Hepsinden sağ çıkmışsın. Sen çok güçlüsün. Bir yanım senden bu yüzden nefret ediyor. Çünkü Tahir bu yüzden seni seçti. Ama bir yanımda sağ o kadar hayran ki. Doktor için atma dediği için konuşuyorum. Bir de içimde kalmasın diye çeyizlerimi yaktım. İyi yapmışsın. Dayak yedim. Çok üzüldüm. Ben bilmiyorum. Ne yapabilirim ki? Bir şey yapsam belki kendimi daha fazla acıtırım. Mühim değil. O kadar çok canımızı yakan şey var ki. Bir de biz kendi canımızı yakmayalım Mercan. Ne olur kendine zarar verme. Ne olur canına kıymaya kalkma bir daha. Yok. Bir daha yapmam zaten. Bu dünyada o kadar acı çekerim ki. Bir de o bir dünya dayanamam. Allah'ın karşısına böyle çıkamam. Yarın oğlumun mahkemesi var. Ama öbür gün birlikte doktora gidelim mi? Hem benim de gitmem gerekiyor. Tahir götürmesin ama. Yani ikimizi birlikte götürmesi bir garip olur. Olur tamam. Yalnız gideriz. Tamam.
İyi ya.
Ben sadece Mercan'la konuşmak istedim.
Gördüm.
Ama konuşmasam içim rahat etmeyecekti.
İçin rahat etti mi şimdi?
Etti.
İyi, hadi bakalım yürü.
Ne dedi sana? Ne dedi de ağladın? Pazar gidelim mi? İzin vermeyecektim işte. Konuşmasına izin vermeyecektim.
Kızgın mısın bana?
Soray mısın Nefes? Ya biri sana bir şey yapsaydı?
Tamam anladım. Peki ne kadar sürecek bu kızgınlığı?
Muhtemelen istediğim kadar uzun sürmeyecek. Bin haydi, bin.